Arkadaşlar herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün 7. sınıf matematik sınavı oldu. Ülke geneli ortak sınavı oldu arkadaşlar bildiğiniz gibi. Onların çözümlerini yapalım. Cevap anahtarları açıklandı. Milli Eğitim Bakanlığı soruları ve cevap anahtarları yayınladı. O yüzden biz de rahatlıkla çözebiliriz. Hemen birinci sorunun çözümüne bakalım değerli arkadaşlar hep beraber. Basit bir toplama sorusuydu. Ne yapacağız? Burada paydaları eşitleyeceğiz. Bunu 5 ile, bunu da 4 ile genişletmiş olacağız. 5 kere 3 15 bölü 20 artı 4 kere eksi 1 eksi 4 bölü 20 diyeceğiz buna da. 15 ile eksi 4'ü toplayıp artı 11 bölü 20 diyeceğiz. 11 asal olduğu için sadeleşme olmaz. 11 bölü 20 olacak arkadaşlar işlemimizin sonucu. Peki ikinci sorumuza bakalım. Sorular basit gerçekten. Beklediğimizden daha basit gelmiş. Eksi 3 bölü 5'in küpünü alalım. Eksi 3 bölü 5 çarpı eksi 3 bölü 5 çarpı eksi 3 bölü 5. Bir kere eksi ile eksinin çarpımı artı, artı ile eksinin çarpımı eksi. Yani 3 tane olduğu için, küp olduğu için bu sonuç eksi çıkacak. 3 kere 3 9, 9 kere 3 27. 3'ün küpü 27'dir. 5'in küpü de 5 kere 5 25, 25 kere 5 125'tir. O zaman bizden istediği işlemin sonucu eksi 27 bölü 125 olacak değerli arkadaşlarım. Üçüncü sorumuza bakalım. Bu bir genişletme sorusu. Kutu yerine yazılması gereken tam sayı işlemleri göstererek bulunuz demiş. 4 ile genişletmiş. 4 kere eksi 3 eksi 12 bölü 4 kere 5 20. Payda da 20 var. Burada olması gereken eksi 12 tam sayısıdır. Cevabımız eksi 12'dir. Değerli gençler. Dördüncü sorumuza bakalım. Çok basit bir çarpma sorusu var. 3 kere 2a 6a eksi 3 kere 5 15. 6a eksi 15 arkadaşlar cebirsel ifademizin sonucu. Beşinci sorumuza geçelim. Gerçekten inanılmaz basit sorular. Beşinci soru. Bu bir çok adımlı işlemler. Nereden başlayacağız? Çarpmadan başlayacağız. 2 bölü 9 ile 3 bölü 4'ü nasıl çarpacağız? Şöyle kalemimizin rengini değiştirelim. 9'u 3'e bölüyorum. Buraya 3, buraya 1. 4'ü 2'ye bölüyorum. Buraya 2, buraya 1. 1 kere 1, 1. 2 kere 3, 6. Şuradaki çarpmanın sonucu 1 bölü 6'ymış. 1 bölü 6'dan da 1 bölü 3'ü çıkartırsak bizden istediği işlemin sonucunu bulmuş olacağız. 1 bölü 6 eksi 2 bölü 6 eşittir. 1'den 2 çıkarsa eksi 1 gelir. Eksi 1 bölü 6'dır işlemimizin sonucu arkadaşlar. 6. sorumuzla devam ediyoruz. 4 farklı şehirde salı günü ölçülen ortalama hava sıcaklık değerleri tabloda verilmiş.
Şehirlerde salı günü ölçülen ortalama hava sıcaklık değerleri Gaziantep eksi 1, Erzurum eksi 4, Bayburt eksi 3, Ankara eksi 2. Bu şehirlerde salı günü ölçülen ortalama hava sıcaklık değerlerinin her biri çarşamba günü 3 derece birden artıyor. O zaman 3 derece arttıralım arkadaşlar. Eksi 1'e 3 derece arttıralım. Artı 2 olsun. 3 derece arttıralım. Eksi 1 olsun. 3 derece arttıralım. 0 olsun. 3 derece arttıralım. Artı 1 olsun. Yani arkadaşlar buna göre bu şehirlerden hangilerinin çarşamba günü ölçülen ortalama hava sıcaklık değeri 0 dereceden fazladır demiş arkadaşlar. Hangileri? Artı 2 Antep, Gaziantep, eksi 1 olmaz, Bayburt olmaz. Bayburt ve Erzurum olmaz. Erzurum, Bayburt eksi 1 ve 0. Bize sıfırdan büyükleri soruyor. Ve Ankara arkadaşlar. Gaziantep ve Ankara'dır cevabımız. Yedinci sorumuza bakalım. Yüksekliği 5 bölü 2 metre olan bir duvar ve bu duvarda bulunan kare şeklindeki bir pencere verilmiş arkadaşlar. Bu pencerenin tavanı olan uzaklıkları birbirine eşit ve 3 bölü 4 metreymiş. Buna göre pencerenin bir kenar uzunluğunu kaç metre olduğunu işlemleri ile beraber gösterin demiş. 3 bölü 4, 3 bölü 4 daha kaç yapar? 6 bölü 4 yapar. Toplam yükseklik 5 bölü 2'den bunu çıkartırsak geriye kalanı bulmuş oluruz. 10 bölü 4'ten 6 bölü 4'ü çıkartıyorum. 4 bölü 4 geliyor. Yani 1 metre gelmiş oldu arkadaşlar. Pencerenin bir kenar uzunluğu 1 metre olmuş oldu. 8. sorumuza bakıyoruz. Ezgi'nin kalemliğinde x artı 4 tane kırmızı, 3x artı 2 tane siyah ve 2x eksi 1 tane de mavi kalem varmış. Kırmızı, siyah ve mavi kalemlerin sayılarının toplamını sormuş. X, 3x daha 4x, 2x daha 6x yapar. 4, 2 daha 6, 6'dan 1 çıkartırsam 5 yapmış oluyor. Cevabım 6x artı 5 olarak bulmuş oluyorum. Sınavımız bu şekilde bitiyor. Kısa bir yorum yapmak gerekirse sorularımız çok basitti. Derste işlediklerimizden çok çok daha basit sorular çıkmış. Ama net sorular, yapılması gereken sorular. Umarım yapmışsınızdır değerli arkadaşlarım. Kendinize iyi bakın. 2 dakikada matematik kanalını takip edip abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi de unutmayın. Herkese iyi çalışmalar diliyoruz. Görüşmek üzere.